İçeride düşüp kalmasın bu kız.
Ceren! Kızım inadına mı yapıyorsun? Aç şu kapıyı artık. Ceren aç diyorum sana, aç şu kapıyı. Ceren aç şu kapıyı, kırdırtma bana.
Aa yeter. İnlettin ortalığı. Hadi sen git bulaşıkları yıka. Kızı bana bırak, tamam.
Kimseye bırakmam ben onu. Ben biliyorum onun derdini. Konuşmamak için yapıyor.
Ne konuşacaksınız ki onunla?
O biliyor ne konuşacağımızı.
Ay ne var anneciğim, ne oldu? Tuvalete girmek de mi yasak?
Sen banyo da yapmamışsın. Neydi o şıkır şıkır su sesi?
Allah Allah. Cırcır olmak da mı yasak? Hesap mı vereceğim ben sana? Tövbe yarabbim ya. Uykum var, uyuyacağım ben.
Bana bak.
Yeter, darlama kızı. Cırcır oldum diyor işte.
Konuşacağız seninle, konuşacağız.
Nedim'im, amcam. Şimdi sakin sakin konuşacağız, tamam mı? Sakin sakin. Anlatacaksın. Hadi bakalım.
Amca. Şeniz yalancı.
Anne, anne iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Geçecek, geçecek. Ama o söyledikleri nasıl geçecek? Ben nasıl unutacağım bunları?
Nedim, aslan oğlum. O senin yengen. Niye yalan söylesin?
Ben çok üzgünüm Nedim. Sana bunları söyleten ne veya kim bilmiyorum. Ama gerçekten çok üzgünüm. Sen benim için Damla ile Cenk'ten farksızsın, bunu biliyorsun. Biz bir aileyiz. Ben bu söylediklerini hak etmedim.
Anne gel, gel hadi yukarı çıkalım, uzan biraz hadi.
Amca bilmiyorsun, bil, bilmiyorsun. Şeniz yalancı.
Sen ne diyorsun ya? Sen nasıl bunları söyleyebiliyorsun? Annem bizden çok senin yanındaydı. Gece gündüz demeden yanındaydı. Bu mu senin teşekkürün? He? O seni bizden ayırmadan büyüttü. Sense iki günlük kızın lafına inanıp anneme haksızlık ediyorsun.
Damla, tamam yeter kızım.
Ne tamam baba tamam falan değil. Duymuyor musun neler diyor anneme, yalancı diyor ya. Sen buna göz mü yumacaksın?
Damla yeter dedim ama.
Bize anlatabilirsin dedim. Biz bir aileyiz. Amcanla ben sadece senin iyiliğin için uğraşıyoruz. Ama belli ki birileri seni bize düşman etmiş. Kim bilir neler söyledi. Söyleyebilirsin bize. O hemşire mi söyletiyor sana bunu?
Yalancı!
Teşekkür ederim.
Nedim, oğlum. Nedim yapma evlat. Şeniz. Damla kaldır kızım lan Nedim. Nedim. Nedim, oğlum.
İyi misin? İyiyim. İyi misin?
Şeniz yalancı. Şeniz kötü.
Nurten. Nedim Bey odasına çıkar.
Konuşacağız anneciğim. Yarın hep beraber konuşacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.